Maç başladı Ceza sahası içi kalabalık Orta geldi Sekli top Şimdi Uğurcan Uğurcan üstten dışarıya Kaleyi bulamadı Uğurcan Barış Uğurcan Rahmanov içe baskı Top Beşiktaş'a geçti Raşit Gezal'la atakta Beşiktaş Gezal Raşit Gezal Şehit yumrukladı Şehit karşıladı bu topu Çok iyi çıktı oradan Gezal. Şimdi Umut Meraş ondan Enkudu. Enkudu dışarıya. Yan fileler. Hacı Ahmetovic. Rahmanovic. Ondan Hamilton. Hamilton yerden oynadı. Gelişine vuruş üstten dışarıya. Mihalak. Emirhan. Emirhan. Sol tarafa Umut'a pas. Umut ceza sahasında Umut, Umut Meraş dışarıya vurdu. Umut Meraş dışarıya vurdu out. Montero topa yakın. Montero riskli bir pas kalecisine Emre'ye uzun oynuyor şimdi Emre Bilgin. İzliyoruz. Larin Rahmanovic pası Soner bastı topa çekti Soner. Rahmanovic sol tarafta Mihalak. Mihalak topu aldı Mihalak. Serdar karşıladı onu. Mihalak ceza sahasında. Mihalak çevirdi uzak nokta Rahmanovic gol! Rahmanovic işte burada avantajı oynattı. Sarper Barış tam düdüğünü çalacaktı. Uzun bir top Rahmanoviç'ten Mihalak topu aldı. Uzun oynayan Rahmanovic koşu yaptı. Uzak noktada Gol vuruşunu da yaptı. Rahmanovic uzun topla ata başlatan isimdi. Sonrasında ata bitiren de oldu. Göz kontrol giler mi? Giler mi? Onun pası. Mihalak koşu yaptı. Mihalak sıyrıldı rakibinden. Mihalak ceza sahasında. Mihalak son anda müdahale. Son anda müdahale. Bir pas kanalı aradı Can. Uzaklardan şut denedi şimdi. Cahmetoviç'ten döndü top. Ahmet Hasan ondan Rahmanoviç'e. Rahmanoviç gidiyor. Rahmanoviç ceza sahasına girdi. Rahmanoviç son anda Montero. Francisco Montero. Pornel. Çok önemli bir müdahale. Montero. Hacı Gilerme, Gilerme'den bir orta daha geldi. Kafa vuruşu direkt top, direkten döndü. Şimdi oyun hareketlendi. Ahmet Hasan top kaybı. Batshuayi Beşiktaş atakta. Batshuayi kaleye baktı. Batshuayi kaleci şehit sonrasında savunma daha değil. Kaç Beşiktaş'ın Giler mi? Serbest vuruşu kullandı. Adil'in kafası top dışarıda. Adil'le ikinci gole yaklaştı Konya Spor. Atiba. Necip. Nijip Uysal. Montero. Ondan Raşit Gezala pas. Raşit Gezal yerden içeriye güven vurdu dışarıya çıktı top. Son bir müdahale var. Karar korner. Necip Uysal bir kez daha Atiba. Atiba açınsın. Atiba havalandırdı topu Gezal'a. Raşit Gezal'ın kontrolü iyi. Gezal ceza sahasına girdi pasını verdi. Batşoay top dışarı çıktı. Köşe vuruşu beklentisi karar out. Raşit Gezal köşe vuruşu kullanıldı. Batshuayi direk. Batshuayi direk. Raşit Gezal. Onun ortası. Kafa vuruşu ve gol. Kenan Karaman. 90 artı 1. 1-1. Raşit Gezal ortaladı. Kenan'ın gol sevinci. 1-1'lik Bir eşitlik. Serdar. Top kaybı. Ahmet Hasan onun vuruşu. Sonuç yok. Maç bitti. Beşiktaş 1. Konya Spor 1. Maçın sonucu.